Yatıracaksın üstünde kahvaltı yapacaksın baba. Böyle üstünde.
Ama bir şey söyleyeceğim. Sen cevap hakkı vermiyorsun.
Evet.
Sofra bezi pütikareli olmaz mı arkadaşlar? Kırmızı beyaz.
Hayır, benim böyle sofra bezim var.
Hayatında böyle sofra beziyle yemek yiyen var mı?
Hayır,
Yok değil mi?
Bir şey söyleyeyim mi?
Herkes demiyor.
Bu tarz benimle bile daha az kırıcı oluyorlar. Onu söyleyeyim ya.
Evet. Böyle inanılmaz ya.
Aşırı tatlı ya.
Büyüyünce de aynı fikirde olurum diyor ama tabii benim bir 20-25 yıl sonra bir daha bir halimi görmesi lazım.
Evet.
Muhtemelen o sıra Esra Erol'da olacağım ben. <laughs> Bir evim var sigortalıyım falan diye birini arıyor olurum o sıra.
Çok güzel ama çok tatlı kız ya.
Dünya tatlısı ya.
Sen ne yapacaksın kardeşim? Eseri de kısmetse olur ev.
Buraya. Yok yok şey.
Mesela sen niye bana tuhaf tuhaf bakıyorsun?
Abi.
Hocam. Ahmet hocam.
Abi niye
Şeyim tamam. Elimi tutmuştu.
Yürüyeceğiz, yapacak bir şey yok.
İnceden usuldan. What are they talking about?
Devam etmemiz gerekiyor şu an.
Oğuzhan en...
Ne yapmamı bekliyorsun kediye? Ne yap? Gel.
Bir takılsın o ya.
Aslan parçası gel. Oğlum Korkutmayın hayvanı.
Herkes çağırıyor, durun.
Bir dakika abi sessiz ol.
Hayvanı korkutmayın.
Allah.
Aa, Dicle'ye gitti vallahi.
Aa.
Hocam. Ahmet hocam.
Abi niye tuhaf tuhaf oradan bakıyorsun?
Hocam bir çocukluğuna eğil.
Ben şöyle filan. Abi nereye? Sinan abi ne tarafa bakayım?
Sinan abi biliyorsun bu ülkeye çok uzun yıllar hizmet etmiş bir abindir. Ama andropoz denen bir sorun. Biliyorsun erkekler belli bir yaştan sonra özellikle 50'li yaşlardan
Gibi eserler.
Hadi Oğuz bu sefer kazanmamız lazım.
Neyi? Tipe bak.
Şu hale bak. Yazın çocuğumuzu yüzmeye yazdırdık. Boyu uzasın inşallah.
Şimdi Bone yok mu abi bone?
Hadi.
O ne mi?
Ben bonesiz yapmıyorum bu işi ya. Ben evde de hep boneyle yapıyorum.
Bardağı mı dalacaksın mı? Ne yapacaksın sen?
Şey olmaz abi.
Üflüyorum değil mi abi bayağı?
Üflüyorsun.
Yine yüz çevirdim aşka, güz geçirdim onca yaprağım sarardı soldu. Sonbaharın sonunda bahar yok artık. Yağmuru vurunca derde dert oldu. Rüzgarı vurunca derbeder oldu.
Arkadaşlar da Safa'yla televizyonda bizle beraber kendisi de yol alırken çok karşılaşacaksınız. Gerçekten bu büyük yeteneğe çok büyük bir alkış. Safa Sarı. Çok teşekkür ederim.
Bravo Safa.
Seviyoruz seni. Evet, son itiraf okuyorum arkadaşlar. Aslında biz sevdiğimiz kızlar için gelmiştik.